Merhaba arkadaşlar, kıymetli dinleyicilerim. Yine bugün bir sürpriz yapayım dedim. Kıymetli Cavide Topçu Gülsultan'ın eserini sizler için okuyacağım. Öncelikle tebrik ediyorum. Kaleminize sağlık. Sanki bir rüyasın. Kalbime çok yakınsın. Arasan da bulunmaz senin gibisi. Her halin güzelliğin simgesi. Aşk oyunu sanki bizimkisi. Her yanımı sarmış yüreğinin esintisi. Sen mutluluğun adresi. Aramakla bulunmuyor sevgi. Mucizenin ta kendisi. Görünce işte bu dersin. Olur gönlümün efendisi. Sayende tohumlar yeşerdi. Çiçek açtı son deminde. Ümitler güzellik saçtı. Kollarımı dolarım boynuna. Hadi koş gel kucağıma. Ağlatma ne olur tek başıma. Çabuk gel sevdiceğim. Sen bakma benim ağladığıma. Kalbime bir koş gel kucağıma. Yazan Cavide Topçu Gülsultan. Kaleminize sağlık. Tebrik ediyorum sizi. İnşallah her zaman bekleriz kalemle güzel bir ortamlar içinde. Tebrik ediyorum tekrar. Bursa'dan sevgilerimle. Sizlere de sürprizim olsun.